Selamlar, ben Semih. Bugün uzun bir aradan sonra kupada mezarlık oynayacağız. Gördüğünüz versiyonu kullanacağım. Mega Minyon kartının mezarlıkta çalıştığını düşünüyorum. Bayağıdır kupa kasmadığım için çok yüksekte değiliz ama dünyada ilk beş yüzdeyiz. Mega Minyonlu mezarlık aslında çok eskiye dayanıyor. Eski zamanlarda yine bir elektrodev artışı olduğu görülmüştü. Ve o zaman da mezarlıkçılar destesine Mega Minyon eklemişti. Ne zaman Mega Minyonlu mezarlık oynanıyordu diye baktım. Tam bir yıl önce oynanıyormuş. Şöyle tanklayalım da yavru ejderi öldürmesin. Ana kuleyi açalım. Maçın en başında ana kuleyi açmak güzeldir. Bazen maçın sonuna doğru açıyorum ve hiçbir anlamı olmuyor. D S'de bir de kafes detayını anlatmadım. Kafes kartını özellikle aldım çünkü millet elektrodev deprem oynuyor. Domuzlar atar mı? Şöyle köprü özelliğini kullansın. Mezarlık için iksir tasarruf yaptım. Özelliği hemen basmayacağım. Ateş ruhu var da. Rakip öndeyken biz şu anda durumu eşitledik. Bu versiyonda destemiz birazcık daha ağır olduğu için döngü dışı bırakılmamız daha kolay oluyor. Bravo diyor rakip, teşekkür ettik. Depremini kullandığından dolayı Goblin kafesine atıyorum. Bu maç gerçekten hassas bir maç. Bana kalırsa bu eşleşmede atılan bir tomruk bile maçın gidişatını değiştirebiliyor. Şimdi girdik çarpı ikiye. Bir mezarlık basmak istiyorum. Rakip benimle aynı tarafa oynuyor. Aslında ters tarafa oynaması lazım. Ben böyle arkadan çıktıkça aynı tarafa saldırması zor. Gene arkadan çıkacağım. Şu an mesela bana saldıramıyor. Defansa yatmak zorunda.
Tamam, şimdi mezarlık basılır. Şöyle erkenden bir kart atayım. Zehir olsun, garanti olsun. Şimdi öne geçme vaktimiz. Altın şövalye ne yapıyor öyle? Artık maç garanti bizde. Özellik tuttursak güzel olacak. İşte altın şövalye bu. Bu maçı bence altın şövalye olmasaydı yenemezdik. Bakalım şu anda dünyada kaçıncılığa çıktık. Şu an dünyada üç yüz doksan altıncıyız. Aç karnına kupa kasmak gerçekten çok zor. Bu yüzden yemek sepetinden yemek siparişi vereceğim. Bugün yemek siparişi verirken karşıma Joker çıktı. Ve bu jokerler çok sık çıkıyor. Çok büyük indirimler elde edebiliyorsunuz. Mesela şu anda yetmiş liralık bir pizzayı sepete ekleyeceğim. Yemek sepetinde sadece yemek yok. Kahveden tatlıya kadar her şeyi bulabiliyorsunuz. Ve en sevdiğim yanlarından bir tanesi, yemek geldikten sonra kapıda ödeme şansınız var. Gecenin üçünde de sipariş verseniz kapınıza geliyor. Siz de benim gibi dışarıdan yemek sipariş veren birisiyseniz yemek sepeti tam size göre. Gördüğünüz gibi yetmiş liralık bir pizza kırk altı T L'ye kadar düştü. Yemek sepeti indirmek isterseniz açıklama linkini koyuyorum. İsterseniz hemen videomuza dönelim. İyi başladık. Şöyle kafes kuracağım ben. İskelet ordusu ve çarpma gördük. Olabileceği birkaç deste var. Golem olabilir. Kıvılcım olabilir. Evet, Kıvılcım. Yalnız Mega Minyon bu maçta çalışacak çünkü Kıvılcım'ın antisi havadan giden kartlar bir yandan da. Hava kartlarımızı korumaya çalışalım. Kule takası yapıyor herhalde. Evet, kule takasını aldı. Biz üç taş yememeye bakalım.
Ben buradan ana kulesine saldırırım. Yalnız bu eşleşmede Mega Minyon çok çalışacak. Bir de Mega Minyon'la ilgili şöyle bir algı var. Sanki bir tek havayı öldüren bir kartmış gibi. Ama aslında tankları da öldürüyor. Mesela köprüden atılan bir kraliyet devine Mega Minyon atıp kasırga atarsanız kraliyet devi neredeyse ölüyor. O yüzden ben güzel olduğunu düşünüyorum. Bu desteğe devam eder miyim bilmiyorum. Ama gerçekten kullanışlı gözüküyor. Zehirim hazırdı zaten, atacağı bariz. Şimdi minyon sürüsüne karşı cevapsız kaldık birazcık. Zaten burada ana kulesine birkaç tane mezarlık attığımda bence alabiliriz maçı. Güzel hesaplama yaptı. Ama şimdi ben mezarlığı basarım burada. Çok iksir kullandı. Mükemmel bir kasırga. Çok hızlı bir şekilde zehir döndürmem lazım. Üç taş yemeyelim. Cidden çok tehlikeli hareketler yaptık. Bakalım bu maçtan da kaç kupa alıyoruz? yirmi dokuz. Dünyada kaçıncıyız ona bakalım. Dünyada üç yüz elli dokuzuncuyuz. Türk geldi karşımıza. Şöyle bir soracağım, maçı salmak istiyor mu diye. İyi oyundu, bol şans deyip soru işareti atacağım. Bakalım ne diyecek. Tamamen onun tepkisine göre hareket edeceğim. İyi oyundu diyor, tamam. Şöyle ana kulesine atalım zehri. Clash Royale çok eskiden beri oynayan bir insansanız Nova Esport klanını bilirsiniz. Şu anki rakibimiz Elsiop, Nova Esport'un tek sözleşmeli oyuncusu olarak kaldı. Yani tamamen Clash Royale'den çekildiler ama bir tek bu oyuncu var. Ve eskiden beri e-sporcu, hiçbir zaman vazgeçmedi. Bir an dev mezarlık zannettim. Yarasa ve silahşörü görünce. Çok garip destesi var. Ana kulemi açmak istiyorum o mini Pekka'yla. Güzel başladık. Aynı tarafa oynasaydık bizim için daha güzel olacaktı. Şöyle Goblin kafesini kuracağım. Bir tık da önden attım. Umarım gidip de silahşör basmaz ortadan. Mega Minyon hazır.
Ölecek mi gerçekten? Neyse, madenci için altın şövalyem de hazır. Keşke mezarlığa basabilseydim. İksiri gerçekten çok az. dört iksire dört iksir takas yaptık. Hala kontrolümüz var demek bu. Belki birazdan mezarlığı basabiliriz. Yarasası var. Mezarlığa ne atabilir diye düşünüyorum. Muhtemelen yarasa atar. Kasırgam hazır. Evet, bir tahmin yapayım dedim. Ama tutmadı. Çevrilmeyecek maç değil şu an. Hiç vurmasın. Şöyle bir hareket yapalım. Buradan dönebilir ya. Bir altın şövalye zıplasa belki. Maç döndü. Kartlarımız birikti. Hadi altın şövalye. Vur. Son bir şansımız var. Yere basan kartım yok.
Maalesef havan attığında bir tane bile yere basan kartım yoktu. İkinci maçta bizi taşıyan Mega Minyon maalesef son maçta bizi bitirdi. Ama ben bu desteği beğeniyorum Mega Minyon'u. Şöyle maçları göstereyim ve videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.